Öyle yazmayla bir şey olmuyor da.
Evet. Ne köprüsüydü?
Koyunbaba Köprüsü. 1000 yıllık.
Kalenin ismi ne?
Kandiber Kalesi Osmancık'ın. Tarihi kale. Çok eskiye dayanıyor Osmancık.
Gördüğüm.
İşte bu kalede yaşamışlar hep. Böyle.
Onlar
İşte yeşil yerler pirincimiz Osmancık'ın güzel meşhur pirinci. Gördüğün o yeşillikler. Onlar öyle. Bak şurası da işte bizim İstanbul D100 karayolu. Böyle. Baksana oralara yukarı gitti komple. Rahmetli Turgut Özal buraları, şu karşı dağları hesaplandı.